Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Yepyeni yargı videosuyla sizlerin karşısındayız arkadaşlar. Başrolünü Kaan Urgancıoğlu ve Pınar Deniz'in canlandırdığı Yargı dizisinin setinden yepyeni fotolar ve görüntüler gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Bildiğimiz gibi dizi sekiz Mayıs'ta izleyenleri karşısına çıkacak. otuz dördüncü bölümüyle sezon finaline çıkacak olan dizi bakalım hangi sahnelerle izleyenleri karşısında olacak. Şimdi gelen kareler sizler için iyi seyirler. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın.